Merhaba sevgili dostlarım, izleyenlerim. Dün akşam yine biliyorsunuz yani kötü, üzücü bir haberle uyandık. Artık bunu nasıl yapıyorlar? Butona basıp basıp o tarafı, o bölgeleri haritadan silmek için deprem mi yaratıyorlar falan, bu epey söyleniyor. Erkan Türütken bunu söylüyor, Hamza Yardımcıoğlu bunu söylüyor, Haluk Özdil bunu söylüyor. Yani şimdi ben kanalımızda diyorum ki deprem konusunu ikide bir geçmiş olsun, şöyle üzüldük, böyle üzüldük diye işlemeyeyim. Ben yine de sizlere, bize veya denk gelip beni izleyen herkese neşe ve umut saçan şeyler yapayım diyorum. Gerçekten ben öyle yapayım, beni böyle kabul edin. Yani saçmalamaksa saçmalamak, yavşaklıksa yavşaklık, derinlikse derinlik. Ben arıza adam çizgisiyle hiçbir olayın etkisinde olmadan devam edeyim ki diyorum. En azından bir sizleri eğlendiren, morallendiren, rahatlatan bir etki devam etsin. Ben böyle yapacağım. Yani şu andan itibaren kanalımızda yine geyik sohbetlere devam edeyim. Çünkü bir tarafta üzüntüler büyüyor, bir taraftan sevinç kaynakları da olsun istiyorum. Yani ben de mateme bağlamayayım sevgili canlar, izleyenlerim. Tamam mı? Yüzümde bir şekilde <laughs> zorla da olsa güleceğim. Bakın bilinçaltı aptaldır diye bizim öğretilerde bir şey var. Bilinçaltı aptaldır. Gün içinde birkaç kere suni kahkaha atma egzersizi yapsanız bile bu sizi en sonunda mutlu edecektir. Serotonin miydi o, neydi o? Onun salgılanmasına, o hormonun salgılanmasına bile sebep olacaktır. Onun için gülerek devam edeceğiz. Ben her türlü arıza adam, geyik yardırmalı günlük sohbetime bugün devam edeceğim. İzninizle, affınıza sığınarak böyle yapacağım. Yani ben pozitif enerji vermeyi seçiyorum. Sevgiler, böyle yapacağız. Valla kahkaha yogası denen bir şey var lan. Hadi gün içinde uzun bir sohbette görüşmek üzere.
Profesör Ümit Doğa Yarınç Kültür Merkezi'ndeki etkinlikte konuşan kişisel gelişim uzmanı Özden Kurnaz, kahkaha yogası hakkında bilgi verdi.
Hep sen geliyorsun. <laughs> Tamam, sana 10 veriyorum sana sözlüden. <laughs>
Gülmenin insan vücuduna olan olumlu etkilerinden bahseden Kurnaz, gülmenin hiçbir zaman zarar vermediğini, aksine fayda sağladığını belirtti. Pek çok kahkaha ve nefes egzersizinin yapıldığı, çocuksu oyunların oynandığı etkinlik sonunda meditasyon uygulaması da yapıldı.
Ha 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 ha. Bir. Başla. Ha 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 ha. Üçüncü de gülme. Şimdi tekrar nefesi hisset ve yukarı doğru çek. Ha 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 ha. Bir daha son kez kahkaha yogası. Evet, bir daha tekrar. Ve hep beraber derin bir nefes al ve hızla bağırarak. Ha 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 ha. Gülmek bulaşıcıdır. Lütfen gül.